Rezalet bir durum ya.
Evet.
Ondan sonra bu hale nasıl işte 12 Eylül'ün sonucu.
Şimdi değerli seyirciler, ya biz önceki gün üst üste birkaç haber yayınladık. Biliyorsunuz bu Ergenekon vesaire döneminde Ergün Poyraz diye bir yazar vardı. Bu Ergün Poyraz ilginç. Ergenekon'dan uzun süre cezaevinde yattı. Sonra çıktı, Aydınlı, Aydın'a yerleşti. Ve bir süre sonra bu Ergün Poyraz bütün çevreye şantaj yapan, tehdit eden bir haline dönüştü. Şimdi o kadar enteresan ki önüne geleni PKK'lı ya da Ermeni olmakla suçlayan, mağduriyetini paraya tahvil etmeye çalışan, bunu şantaj aracı olarak kullanan, CHP'li belediyelere musallat olan bir tipe dönüşmüş vaziyette. Mesela hocam bölgede Güneydoğulu bir aile var. Kuşadası'ndan şey almış. Kuşadası Belediyesi'nden mıcır nakliyesi işini almış. Hemen tweet atıyor. Bu PKK'lılara, bu Ermenilere vesaireye bunu veriyorsunuz diye. Bunun üzerine daha doğrusu belediye ihaleyi iptal ediyor. Bunlar da geliyor buna bir karşılık veriyorlar. Belediyelerden sürekli para sızdırmaya çalıştığı, ileri sürülen, şantaj yapan, küfreden, işte fuarları niye bana vermiyorsunuz diyen, Aydın Belediyesi'nden fuarlar alan bir tip en sonunda Tele1'e de saldırmış. Ermenilerin kanalı, PKK'nın kanalı filan.
Yok ya.
Evet, evet. Şeye saldırmış. Mesela Bülent Tezcan, CHP'de genel başkan yardımcılığı yapmış, parti sözcülüğü yapmış birisi. Şantaj yapıyor hemen. Bu şantajla iki çocuğunu ve eşini Aydın Belediyesi'nde işe sokmuş. Buradan ben Özlem Çerçioğlu'na sesleniyorum. Ya Ergün Poyraz'ın elinde bir oyuncak haline mi geldiniz siz? Sizin partililerinize karşı saldırıyor. Herkesi suçluyor, herkese saldırıyor, herkese hakaret ediyor, herkese iftira atıyor. Şantaj yapıyor. Aydın Belediyesi buna kitap fuarını veriyor hocam. Kitap fuarında yayın evlerine bedava vermesi gereken yerleri parayla sattığı ortaya çıkıyor. Bunun üzerine iptal ediliyor ve uzun süre tutuyor. Bunun üzerine hemen saldırıyor. Bütün Ege'de ben Ergenekon'dan yattım, bunun diyetini ödeyeceksiniz psikozuyla, bu anlayışla hareket eden, herkese şantaj yapan birisi. Mesela Didim'de bir şey vardır biliyorsunuz hocam. Bir yazarlar festivali vardır. Yazarlar Festivali'ni yapan engelli bir kültür insanıdır. Bir yurttaşımızdır. Bu Yazarlar Festivali'ni bundan sonra ben yapacağım diye adamı tehdit ediyor. Ama gözleri görmüyorum, yurttaşımızdır. Hiç gittiniz mi siz?
Biliyorum benim arkadaşım, evet.
Arkadaşınız mıdır? Tehdit ettiği kişilerden biri o. Didim Belediyesi mesela. Bundan sonra biz yapacağız diyor. Bundan sonra biz yapacağız. Bir daha sen yapamazsın. Ve eğer bir şey mi oldu? Eğer bir şey mi <laughs> verilmedi mi kendisine? Hemen gerekçe belli.
Teröristlere iş veriyorsunuz, DHKPC'ye iş veriyorsunuz, PKK'lılara iş veriyorsunuz, siz Ermenisiniz diye. Şimdi attıkları tweet var. Mesela Ömer Bey var. Ömer'e turist diyor. Turist Ömer'den hareketle ya da Kuşadalı olmadığına dair. PKK'lı Ermeni soyundan gelen turist. Sen ne yapacaksın diye saldıran bir adam. Şimdi ve en sonunda bunu Akit Gazetesi fark ediyor. Biraz önce şeyini verdik. Küpürünü verdik hocam. Akit Gazetesi bunu fark ediyor. Ve Akit Gazetesi bununla röportaj yapıyor. Gidiyor ona konuşuyor. Ve bu kişi CHP üyesi. CHP üye olmuş. CHP tedbirli olarak ihraç istemiyle kendisini disiplin kuruluna verdi. İhraç kararı çıktı. Tebligat kendisine yapılmadan CHP'den istifa etmiş. Buradan ben Özlem Çerçioğlu'nu bir kez daha uyarıyorum. Olası rakiplerine karşı böyle hastalıklı tipleri sakın kullanmaya kalkmayın. Başınıza bela alır. Bunu yapmayın. Ve kurtulun bir an önce bundan. Yani bölgedeki bütün kültürel faaliyetlerin tepesinde bir Ergenekon kılıcı sallıyor. Geçmişte jandarma istihbaratının adamı olmakla suçlanan, onların kitap yazdırdığı belirtilen bir kişi. Önüne gelene saldırıyor. Önüne gelene saldırıyor. Biz mesela CHP'den ihraç edilmek üzere disiplin kuruluna verdiği haberini yaptık diye bize saldırdı. Bize saldırmış.
Yok canım.
Tabii canım, yani şey yapıyor, tweet atıyor, mesaj atıyor. Bir önemi yok, bir değeri yok ama Ergün Poyraz bu ülkede mağduriyetiyle bilinen birisi. Bundan sonra bu tipi tanıyın diye söylüyoruz. Bir önemi olduğu için değil. Bizim için bir değeri ve bir önemi yok. Biz onu tanıyorduk. Biz onu Ergenekon duruşmalarından da tanıyoruz. Girdiği karanlık ilişkilerden de biliyoruz. Hiçbir gücü de yok, hiçbir etkisi yok. Sadece şantaj, tehdit. Yazıyor.
Hayri Kandemir. Hayri Kandemir.
Hayri Bey adını vermek istemedim.
Dedim.
Didim de Hayri Bey. Hayri Bey'i tehdit ediyor. Telefon açıyor, küfrediyor.
Yok canım.
Tabii. Ulan bilmem ne çocuğu, bundan sonra biz yapacağız.
Yazık. Gözleri görmez Hayri Bey'in de o bir kitap sever.
Çekileceksin sen diyor. Evet. Hayri Bey beni de aradı ya. Böyle böyle ağlayarak aradı. Böyle böyle.
Vah vah.
Didim Belediyesi'de bak senin bilmem neyini yazacağım bilmem ne diye. Şimdi de bu Musa'nın çocuklarını yazmıştı ya, ya da yazdırılmıştı her neyse. Onu da Ergenekon kumpasına dahil ettiler. O davayı. Şimdi de diyormuş ki İsa'nın Çocukları diye bir kitap yazdı. Buraya kim girecek o belirleyecek. İsa'nın Çocukları diye bir kitap yazmış. Kitap yok ortada ama kapağını bastırmış. Ona buna gösteriyor. Bunun içine kim girecek buna siz karar vereceksiniz. Kendileri karar verecek diye. Değerli seyirciler, bunu niye söylüyorum? Durum şudur. Bir önem ve bir değer olduğu için değil. Ergenekon davası ya da başka bir dava. Mağdur olan herkes mazlum olmayabiliyor. Bir zalime de dönüşebiliyorlar. Bir şantajcıya da dönüşebiliyorlar. Son derece zavallı bir adam, korkak bir adam, hiçbir gücü yok. Ben Ege'deki hiçbir belediye başkanının ya da hiçbir siyasetçinin ciddiye alıp korkması gerekmediğini düşünüyorum.
Ama o Ergenekon'dan gelen mağduriyetini bir şantaj aracı olarak kullanıyor. Buna karşı dikkatli olun.
Evet.
Buyurun.
Evet, değerli izleyiciler, size 3 tane isim söyleyeceğim. Sayın Ali Erbaş, Sayın Hulusi Akar ve Sayın Kadir Özkaya. Sayın Ali Erbaş bir Diyanet İşleri Başkanı, profesör, ilahiyat profesörü.
İlahiyatçı diyelim.
Evet.
Evet.
Sayın Hulusi Akar bir orgeneral, Genelkurmay Başkanı, 15 Temmuz'da Genelkurmay Başkanı, sonra Milli Savunma Bakanı ve şimdi milletvekili ve bir komisyonunda İçişleri Komisyonu'nun herhalde başkanı, çok önemli bir yerde. Sayın Kadir Özkaya,
Milli Savunma Komisyonu'nun başkanı galiba.
Galiba evet İçişleri diyebiliyorum ama yanılıyor olabilirim. Önemli değil, evet. Sayın Kadir